İşte en güzel kanıt budur. Songül Şeker resmen Mehmet Kabul'u kurtarmak için sahtekarlık yapmış işte. Emrah Türkmen'in de arkadaşları olduğu için Mehmet Kabul'un Songül Şeker de durmuş dalga geçiyor işte milletle. Ya işte. Ben böyle diyeyim, dayımın kızı sen de tam çalışacak insanları bulmuşsun ha. Dolar milyonerleri ha. <laughs> Ya işte. Kimden işlediniz suçları Songül Şeker? Cumhurbaşkanlığından mı yoksa ha bu polislerle mi? Benim yakaladığım polis, koyan polisler. Siz bunları kim polis yaptı ki ben bunu anlamadım yani. <laughs> Hayret bir şey. <coughs> Emrah Türkmen enayi silah çekiyor diskonun önünde bana. Ee, Mehmet Kabul da arkamda bıçakla. Tam böyle boğazımı kesecekti. Bıçağı şey etti. Baktım gölge var orada. Sol tarafa bir geçtim. Bam diye e, bu enayi Mehmet Kabul'u vurdu. Burasından mı? Burası bir yerinden. Ondan sonra e, e, Emrah Türkmen böyle diyor. Aha sizin yüzünüzden Türk askerini vurdum. Gerçi ölmedi de. Gerçi o Mehmet Kabul Türk askeri değil. O da Mehmet Kılıç'ın, Ziya Candemir'in hepsini suç ortağı işte o. Cumhurbaşkanlarını kaçıranlar, üç yüz yirmi dört gün. Şimdi onun için ben anlamıyorum. Siz ne biçim polisleriniz var la sizin? İyi vallahi. Git suç işle. Ben polisim. Kafalarına göre dosya hazırla. Kendini beraat et. Çalıntı paralar cepte. Ee, milyonlar, trilyonlar oradan buraya şuraya. Cumhurbaşkanlığı onay veriyor. Çok güzel yaptınız. E şimdi bütün dünyada suçlu mu arıyor? Ya buyurun suçlular işte. He. Bütün dünya biliyor Songül Şeker'in kaç milyon dolar aldığını. Aynısı da Türkiye'de. E, bu dolarlar havadan mı uçtu yani? Siz de daha durmuş. Bence Songül Şeker işte mahkemeyi kandırdı o Alman Silke Hütük'le birlikte. Zaten o Silke Hütük de o Angela Merkel'i kaçıranlardan. Angela Merkel'in oğlunu öldürmüşler. Tecavüz edip yemişler falan. E şimdi bir gelişme olmadı mıydı? Böyle açık açık her şeyi anlatabilirim biliyor musun? Biraz toparlanın diye. Ee, yani uzun lafın kısa, Mehmet Kabul da zaten Şahin Parla'nın yalan söylemiş. Onlar da zaten İzmir'de. Muhtemelen Banu Çalışkan, Murat Çalışkan, Sabri Demir var Trabzonlu. O Sabri Demir'i de yakaladıydım. Zaten Sabri Demir'in suç ortağı Adem Kibar, Erol Uzun. Hepsi bir arada. Bu e, Rüzgar İlhan var Sabri Demir'e çekiyordu böyle orada.
Kırmızı koltuğa oturmuş. Adem Kibar diyor, o köyün ağası geldi, köyün ağası geldi, dağılın falan. Rüzgar İlhan zaten Emine Karakuzular İlhan'ın e, bacısı, Avrupa diş. Goya beni dinliyorlarmış. İşte ben de size bunu demek istiyorum. Oğlum siz kimden dalga geçiyorsunuz? He?